Merhaba arkadaşlar. Sayın Ayhan Barut, C H P Adana Milletvekili. Kendisinin mecliste yaptığı açıklamaları unutmuyoruz. Çoğunlukla staj çıraklık mağdurları hakkında açıklamalar yapıyor. Yine meclise verilen tekliflerde de kendi imzası var. Yine arkadaşlar sosyal medyada yaptığı açıklamalarla, yaptığı paylaşımlarla şu anda kademeli emeklilik bekleyenlere bir nebze olsun umut veriyor kendisi. Sayın Ayhan Barut, C H P Adana Milletvekili ve Tarım Orman Köy İşleri Komisyonu üyesi. Bakın, listeyi paylaşarak sekiz Eylül doksan dokuz sonrası sigortalılara adil ve kademeli emeklilik için geçiş modeli tablosunu paylaşarak hakkımızı alacağız, haksızlığa son vereceğiz, adaleti sağlayacağız, adaletin yolu kademe diyerek etiketleyerek listeyi paylaşmış. Aslında burada EMADDER'in çalışmaları da gerçekten milletvekillerinin bu denli sosyal medyada yaptığı açıklamalarda çok etkili. Biliyorsunuz çoğunlukla muhalefet milletvekillerinin verdiği destek, mecliste yaptığı açıklamalar, EMADDER'in basın açıklamaları, imza kampanyaları, meclisteki ziyaretleri, yine AK Parti, M H P tarafında, ittifak tarafında ve iktidar tarafında il ve ilçe başkanlıkları ziyaretleri bunların göz önünde olmasını sağlıyor. Şu sıkı dönemde bile, şu sıkıntılı dönemde bile Sayın Ayhan Barut'un kademeli emeklilik konusunda yaptığı bu açıklama, sosyal medyadaki bu paylaşım bizce çok değerli. Umuyoruz diğer milletvekillerinden de aynı şekilde açıklamalar gelir. Biz de buradan paylaşmaya devam ederiz. Şu liste, şu tablo çok önemli. sekiz Eylül doksan dokuzdan sonra S G K girişi olan iki bin sekize kadar olan kişilerin emeklilik hakkını kademeli bir şekilde almasına yarayacak EMADDER'de paylaşımlarında bulunduğu dosyanın içinde bulunan bu geçiş modeli tablosu bizce ideal. Umarız mecliste de görüşülmeye başlar. Hele bir meclis açılsın, hepimiz göreceğiz bakalım neler olacak. Görüşürüz tekrar arkadaşlar.